Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Python'da orta seviye stringlerden devam ediyoruz. Şimdi hemen bir örnekle başlayalım. Mesela isim eşittir Burak diyelim. Şimdi bu bir string değişkenimiz. Ee, ben buraya isalpha diye bir fonksiyonum var benim. Şu şekilde yazayım. Bakın böyle bir fonksiyonum var. Bu metindeki tüm karakterler harf ise true döndürüyor. Yani metin sadece A'dan Z'ye ve Türkçe harfler içeriyorsa true döndürüyor. Eğer içinde sayı, boşluk veya bir karakter, başka bir karakter varsa false döndürür. Şimdi bunun hemen bir kontrolünü yapalım. Bu oluşturduğumuz değişken üzerinden. Mesela print diyelim. İsim nokta is alpha dedikten sonra çalıştırdığımda bakın true döndürdü. Peki ben isim eşittir Burak yirmi yedi dersem ve bunu çalıştırırsam isalpha ile bakın false döndürdü. Bu isalpha'nın kullanımı arkadaşlar. Şimdi başka bir örneğe geçelim. Bir de isDigit'i var bunun. Şu şekilde yazılıyor. IsDigit fonksiyonu. Bunun kullanımı da e, sayılar için ama e, burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Tırnak içinde olduğu için e, birazdan vereceğim örnek aslında bir string ifadeyi temsil etmiş olacak. Mesela diyelim ki yaş. Şimdi bu şekilde yazarsam bu integer bir değer. Ancak ben çift tırnak içerisinde yirmi yedi yazarsam bu bir string bir değer. Şimdi ben bunu kontrol ediyorum. Eğer bu e, isDigit'i kullandıktan sonra metindeki tüm karakterler rakam ise true döndürüyor. Eğer harf ise ya da boşluk ya da noktalama işareti varsa false döndürecek. Şimdi yazdıralım. Bakın true döndürdü görmüş olduğunuz gibi. Yani isalpha e, metin mi değil mi onu kontrol ediyor. İçerisinde hiçbir şekilde e, rakam veyahut da başka bir karakter, boşluk gibi e, ya da başka bir karakteri kabul etmiyor. Ve sadece isimden oluştuğunda true döndürüyor. IsDigit de tam tersi. E, şimdi diğer bir örneğimize geçelim. E, şimdi ben bir for döngüsü oluşturacağım. For döngüsünde e, her harfi tek tek yazdırabiliriz. E, Python'da bir string e, harf harf gezilebilir. For döngüsü her seferinde bir karakter alır ve o karakteri kullanmamı sağlar. Mesela for x in ne diyelim? Messi diyelim.
Print x dediğimde bakın bu x gördünüz mü? Birinci adımda M'yi döndü. İkinci adımda E'yi döndü. Üçüncü adımda S'yi döndü. Dördüncü adımda S'yi döndü. Beşinci adımda i'yi döndü. Yani print x satırı her çalışında bir harf ekrana yazdırıyor. Bu da for döngüsüyle bir e, string metodu. Bir de karakterleri tek tek inceleyebiliyoruz. Bunun için de şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela kelime eşittir Python dedik. Şimdi bunun içerisinde ben dönmek istiyorum. Bunun için yine bir for döngüsü kullanacağım. For harf in kelime dedikten sonra print karakter deyip harf döndürdüğüm her bir harfi getirmek istediğimde bakın karakter P, karakter Y, karakter T, H, O, N şeklinde devam ediyor. Ee, bir de diğer bir örneğimiz, metin içinde koşulu kontrol yapabiliyoruz. Yazalım hemen. Bunun için e, Python'da biz if yapısıyla bir koşul kontrol ediyoruz. Eğer yazdığımız şart doğruysa true, altındaki kod bloğu çalışır. Yani true döner ve altındaki kod bloğu çalışır. Hemen onu göstereyim ben size. Bir cümle kuralım mesela. Ee, bu sene Beşiktaş şampiyon olur. Şimdi e, koşulu sağlayalım. Bu cümlenin içinde sene e, lafı geçiyorsa geçiyor mu geçmiyor mu diye bir kontrol ettirecek if koşulunu sağlayalım. Burada in operatörü kullanacağız. Aradığımız kelimenin metin içinde olup olmadığını burada bize kontrol etmiş olacak. Hemen kodla göstereyim. If sene in, şunu Türkçe yazmışım, düzeltiyorum hemen. Cümle diyelim. Print evet bu sene Beşiktaş şampiyon. Bakın çalıştırdığımda evet bu sene şampiyon lafı çıktı. Çünkü true döndürdü. Sene kelimesi cümlemin içinde olduğu için. Ee, burada sene kelimesi cümlenin içinde geçtiği için aslında bir true döndürüyor. Ve print satırı çalışıyor. Bu şekilde bu örneğimizi de geçmiş olalım. Bir de bunun not in'i var. Mesela örnek verecek olursak bir text adında bir değişken oluşturalım. İçerisine Türkiye'nin ekonomisi iyiye gidiyor diyelim. Şimdi ben mesela burada yine bir koşul oluşturacağım. If kriz not in text dediğimde print, yanlış yazdım. Print aynen kanka çok iyi. Şimdi kriz not in text ise, şimdi Türkiye'nin ekonomisi iyiye gidiyor. Bu burada olmadığı için bu bana true döner. Hemen çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç veriyor. Evet, gördüğünüz gibi aynen kanka çok iyi harfini de bana vermiş oldu. Burası true döndüğü için kriz kelimesi Türkiye ekonomisinin içinde olmadığı için e, cevap olarak da aynen kanka çok iyi bize vermiş oldu. Şimdi bir diğer örneğimize geçelim. E, bir de bir dizide istediğimiz ifade var mı yok mu? E, onun için biz in kullanıyoruz. In kullanıyoruz. Bunu nasıl kullanıyoruz? Yukarılarda kullandığımız gibi bir değişken oluşturalım. Text adında olsun yine. Bu hayatın tadı damağımda diyelim mesela. Hemen alta print. Bakalım tadı geçiyor mu mesela? Bu şekilde. Bu da bize true ya da false döndürecektir arkadaşlar. Bakalım çalıştırdığımızda evet true döndürdü. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de slicing yani dilimleme dediğimiz bir örnek üzerinden devam edelim. Metnin belirli kısmını almamızı sağlıyor. Nasıl oluyor bu? Mesela B adında bir değişken oluşturalım. İçerisine de hello world yazalım. Sonuna da bir tane ünlem koyalım. Hop, şöyle alta geçelim. Şimdi slicing dediğimiz şey aslında e, başlangıç seviyede anlatmıştım. E, orta seviyede biraz daha ilerleterek anlatmış olacağım. E, bizim metni istediğimiz kısımlarına ulaşmamızı ve bunu parçalayarak yapmamızı sağlayan bir e, olay arkadaşlar. Mesela print B'nin sıfırıncı elemanını getirmek istediğimde bakın H'yi getirdi, gördünüz mü? Bu B e, adlı değişkenin e, string e, değerinin ilk karakterini bana H olarak getirmiş oldu. Peki ben iki nokta beş yapsaydım o zaman neyi getirecekti? L L O'yu getirdi. Çünkü neden? sıfır, bir, ikiden başla. üç, dört, beşinciye kadar. beşi alma, beşinciye kadar. Gördünüz mü? Şu kısmı almış oluyor. ikiden başla beşe kadar demek oluyor bu. Başka bir örnek yapalım. Mesela sadece H, E, L'yi alalım. İlk üç karakteri alalım. Bunun için ne yapmamız lazım? Print deyip tekrar B'yi açıp çift nokta üç dersem ben buraya herhangi bir şey yazmıyorum. Bakın H, E, L'yi getirmiş oldu bana. Peki ilk iki karakteri almayıp diğer bütün hepsini almak istersem bu sefer ne yapmam lazım? Print mesela nasıl olabilir? B bu sefer iki nokta çift tırnak bırakıyorum ve kalanına dokunmuyorum. Bakın bu şekilde çalıştırdığımda gördünüz mü? İlk iki karakteri almadı ve sonraki bütün hepsini almış oldu. Peki sadece son üç karakteri almak istediğimde print, hatta son sadece son harfi almak istediğimde nasıl yapabilirim? B eksi bir dersem bakın ünlem karakterini aldı. Sadece sonuncuyu aldı. Peki sadece O, R, L harflerini almak istiyorum diyelim. Yani sondan ikinci ve e, dördüncü mü oluyor bu? Beşinci karakterler arasını almak istiyorum diyelim. Bunun için ne yapmam lazım? Print B yazıyorum. Eksi beşten eksi ikiye kadar diyorum arkadaşlar. Bakın O, R, L harfleri geldi. Evet, slicing de bu şekildeydi. Sonraki örneğimize geçelim isterseniz. Bizim bir de strip adında bir fonksiyonumuz var. Onu da hemen yazayım. Strip. Arkadaşlar bu baştaki ve sondaki boşlukları aslında temizlememize sağlıyor. Daha farklı kullanımları da var fakat onu bu videoda bahsetmeyeceğim. Strip genel olarak baştaki ve sondaki boşlukları temizler olarak siz aklınızda tutabilirsiniz. Mesela A ya da değişken yapalım. Değişken eşittir. Boşluk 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 bırakalım. Python yazalım. Şurada da bir tane boşluğum olsun. Değişken bir diyelim mesela buna da. Bunda da başta boşluk olmasın. Ee, şöyle olsun. Python olsun. Sonda boşluk olsun. Şimdi bunu temizlenmiş haliyle bakalım nasıl yazacak. Print. Hatta şuraya temizlenmiş ekleyelim. Temizlenmiş halini bize getirsin. Mesela değişkeni görmek istiyorum.
Ha, şeyi kullanmadık, özür dilerim. Değişken nokta e, strip. Bakın boşlukları sildi ve direkt Python'ı getirdi. Şurada benim boşluğum olduğu için şu şekilde çalıştırırsam bakın direkt Python'ı getirdi. Bu şekilde bu aradaki boşluk karakterlerini otomatikman silen bir. Çünkü karakterden sayıyor normalde. Strip bayağı kullanışlıdır. Bu boşlukları silip sadece karakterleri getiriyor. Diğer örneğimiz mesela değişken bir için bakalım. Evet, onda da sondaki boşluğu sildi. Bakın kopyaladığımda zaten bunun içerisine şuraya şöyle seçip yapıştırdığımda bakın boşluk gitti, gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde de kontrolü sağlamış olabilirsiniz. E, strip fonksiyonu da bu işe yarıyor. Bir sonraki örneğe geçelim. Şimdi replace denilen bir e, fonksiyonumuz var. Replace. Bu da metnin belirli bir kısmını değiştiriyor arkadaşlar. E, Python'da replace fonksiyonu bir metin içinde geçen kelimeyi veya harfi başka bir şeyle değiştirebiliyor. Yani eskiyi bul, yenisiyle getir demek. Onu da yazalım hatta. Eskiyi bul, yenisini getir. Eskiyi bul, yenisini getir. Mesela A eşittir Ee, Hello World yazalım. Şimdi world kelimesini mesela neyle değiştirelim? Yiğit'le değiştirelim. Bunun için ne yapmamız lazım? Replace fonksiyonu kullanmamız lazım. Bu metinde e, world kelimesini bul ve yerine Yiğit yaz demiş olacağız aslında. Hemen çıktısına bakalım. Print a replace parantezimi açıyorum. Değiştirmek istediğimi yazıyorum. Sonra neyle değiştirmek istediğimi yazıyorum. Bakın çalıştırdığımda gördünüz mü, world yerine Yiğit'i yazmış oldum. Ee, replace fonksiyonu orijinal metni değiştirmiyor aslında. Sadece değiştirilmiş halini döndürüyor. Yani A değişkeni hala hello world olarak kalır. Buna dikkat edelim. Eğer kalıcı olur olarak değiştirmek istersek bunu A'ya eşitlememiz lazım. Şu, evet. Yani şu şekilde. Mesela örnek vereceğim. A eşittir dersem ve bundan sonra print dersem, A'yı getir dersem bakın hello Yiğit olarak getiriyor artık gördüğünüz gibi. A değişkeni de bu şekilde değişiyor. Şimdi e, diğer bir örneğimize geçelim. Split var. Split fonksiyonu.
Ee, arkadaşlar Python'da split fonksiyonu aslında şu işe yarar. Bir metni belirli bir ayraca, örneğin işte boşluk, virgül, nokta gibi bunlara göre bölüyor arkadaşlar. Sonuç olarak yani buradan ne diyebiliriz? Kelimelerden oluşan bir liste döndürüyor. Mesela bir örnek verelim. Ee, mesela yazı diyelim değişkenimizin adına ve bunun içerisine ee, en büyük Galatasaray yazısını yazdım. Şimdi ben bunu split'le ee, hatta aralarında alt çizgi olsun. Şu şekilde. Boşluk da olabilir arkadaşlar. Fark etmiyor. Şimdi ben bunun arasını bölüp listeye döküp e, parçalamak istiyorum. Bunun için e, yazıyı split etmem gerekiyor. Ama neye göre etmem gerekiyor? Alt çizgiye göre etmem gerekiyor. Onu da fonksiyonun içinde, split fonksiyonu içinde belirtmem gerekiyor. Şimdi çalıştırdığımda bakın en büyük Galatasaray şeklinde bunları bir liste halinde parçaladı. Peki diyelim ki arada boşluk vardı. O zaman ne yapacağım? Bunu silip bir boşluk bırakacağım araya. Çalıştırdığımda bakın yine en büyük Galatasaray şeklinde bize parçaladı. Split çok önemlidir arkadaşlar. Bayağı kullanılır. Ee, bir de diğer bir örneğimiz, ee, bir liste oluşturalım şimdi. Şimdi liste mesela kelimelerden oluşsun. Mesela diyelim ki VeriBilimi harika. Şimdi ben burada bir liste oluşturdum. İçinde üç ayrı kelime var. VeriBilimi harika. Şimdi ben join ile birlikte join kullanacağız burada. Listedeki o elemanları birleştirip ve tek bir string yani metin haline getirebiliyorum. Kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Ee, çift tırnak nokta join dedikten sonra birazdan örneğini göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız. Şu an e, sadece anlatmam gerektiği için sizlere anlatıyorum. Çift tırnak join dedikten sonra yani tırnak içindeki karakter ve e, kelimeler arasında kullanılacak ayracı ben burada göstermiş olacağım. Şimdi biraz karıştı. Ben de tam olarak ne dediğimi anlamadım. Mesela örnek vereyim. Cümle eşittir. Çift tırnak koydum.
Araya bir tane boşluk koydum. Nokta join mesela kelimeler dedim. Fonksiyonun içine yazdım. Kelimeleri ben dedim. Ee, burada e, bir boşluk koy arasına ve o şekilde birleştir dedim. Şimdi bunu e, şu anlama geliyor. E, boşluk bırak, boşluk bırak, nokta join kelimeler, yani kelimeleri boşluk bırakarak birleştir demek oluyor bu. Mesela ben bunu yazdırdığımda bakın VeriBilimi harika şeklinde bir yazı çıktısı verdi bana. Araya alt çizgi koysaydım bakın bu sefer alt çizgiyle birleştirecekti. Yani bu üç farklı ögeyi tek bir e, cümlede birleştirmeye bana sağlıyor. Dediğimiz gibi join listedeki elemanları birleştirir ve tek bir string haline getirir arkadaşlar. E, diğer bir fonksiyonumuz ise find. Bu da çok önemli. Özellikle orta seviye e, için. Bu arada şurayı düzeltelim. Buraya orta seviye yazalım. E, orta seviye için burası çok önemli. Find aslında aradığımız kelimenin metin içinde nerede başladığını söylüyor. E, eğer kelime e, bulunamazsa bize eksi bir sonucunu döndürür. Bunun hemen örneğini yapalım. Mesela metin diyelim. Mesela ne diyelim bu sefer? Python VeriBilimi için harika bir dildir diyoruz mesela. Burada ben print metin nokta find dersem ve içerisine de mesela veriyi gönderirsem bana burada ne diyecek? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, bir dakika, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yedinci indeksten başlıyor, gördünüz mü? Bunu yani sonuç olarak bana yediyi getirmesini bekliyorum. Çalıştıralım. Bakın yediyi getirdi. Python ifadesi yedi karakter uzunluğunda, boşluk dahil. Ee, bu yüzden veri kelimesi de metinde yedinci karakterden itibaren başlıyor. Ee, eğer metinde aradığım kelime yoksa, örneğin mesela bir örnek yapalım. Mesela Java diyelim buraya. Java. Eksi bir çıktısını bize verecektir. Gördünüz mü? Eksi bir böyle bir şey olmadığı ifade olmadığını ifade ediyor. Yani cümlede böyle bir şey geçmiyor diyor bana.
Ee, onun haricinde bir de metin birleştirmeye e, ben değişkenler konumda aslında değinmiştim. Ee, ama burada da yapalım. Mesela A eşittir hello olsun. B eşittir world olsun. Şimdi arkadaşlar ben bunları nasıl birleştirebilirim? Önce A yazarım. Artı derim. Bir boşluk bırakırım. Keyfi keder. Koymaya da bilirsiniz siz. Artı der. B derim. O zaman bitişik yazar. Şimdi bunu çalıştığımda bakın Hello World yazısını getiriyor. Bu şekilde aynı e, türdeki değeri ben e, birleştirebiliyorum. İkisi de string olduğu için. <clears throat> Peki e, format ne işe yarıyor, ne işe yarıyordu? Formatı da görmüştük. Hemen şöyle göstereyim. Format. Format metin, metin içinde kullanmak için aslında bizim işimize yarıyor. Formatı ben mesela diyelim ki yaş eşittir yirmi yedi dedim. Print hello ya da niye hep İngilizce ya? Merhaba ben aa, bir tane süslü parantez açıyorum. Yaşındayım diyorum. Sonra bir nokta koyuyorum. Format deyip bu formatın içerisine yaşı dahil ediyorum ve çalıştırdığımda evet hata aldık. Niye hata aldık? Ha, çünkü burada yanlış kullanmışım parantezi. Söylüyor zaten. Tamam, şunu sildiğimde. Evet, bakın merhaba ben yirmi yedi yaşındayım şeklinde bana çıktı veriyor. Bir de f-string var. Ee, bu da çoklu değişken atamamızı sağlıyor. F string mesela isim diyelim. Mesela Yiğit olsun. Yaş diyelim. yirmi yedi olsun. Print f string ile mesela şöyle başlasın cümle. Benim adım, hemen süslü parantez içerisine isim atıyorum. Virgül diyorum. Bir süslü parantez daha. Yaş diyorum. Yaşındayım.
Bunu da bu şekilde getiriyorum. Bakın çalıştırdığımda benim adım Yiğit, yirmi yedi yaşındayım. Sonucu bana döndü görmüş olduğunuz üzere. Evet arkadaşlar, orta seviyede e, stringler bu kadardı benim vereceğim örnekler. Şimdi ileriki seviyeden devam edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.